Hüzün Senesi. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem büyük oğlu Kasım 17 aylıkken vefat etmişti. Bu acı hadiseden seneler sonra diğer oğlu Abdullah da vefat etti. Resulullah Efendimizin mübarek gözlerinden yaşlar aktığı halde dağa dönüp, "Ey dağ, benim başıma gelen şey senin başına gelseydi dayanamaz yıkılırdın" buyurdular ve üzüntüsünü dile getirdiler. Hazreti Hatice validemizin "Ya Resulallah, onlar şimdi nerededirler" sualine karşı "Onlar cennettedirler" buyurdu. Kainatın sultanı sevgili peygamberimizin iki oğlunun da vefat etmesiyle müşrikler çok sevindiler. Ebu Cehl gibi kafirler bunu fırsat bilerek artık Muhammed ebterdir, nesli kesilmiştir, neslini devam ettirecek erkek çocuğu kalmamıştır, kendisi de vefat edince adı sanı unutulacaktır diye etrafta yaygara kopardılar. Bunun üzerine Allahü Teala Kevser suresini indirerek Resulünü teselli etti. Mealen, Habibim, hakikat biz sana Kevser'i verdik. Kevser havuzunu pek çok hayrı ihsan ettik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana nesli kesik deyip dil uzatandır hayırsız ve nesli kesik. Sana ebter diyen kimsenin kendisi zürriyetsiz, şerefsiz ve namsızdır. Sana gelince Habibim, senin pak neslin, şan ve şerefin kıyamet gününe kadar devam edecektir. Ahirette de sana akla gelmeyecek nice büyük şerefler tahsis edilmiştir buyuruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin oğullarının vefatından sonraki günlerde Ebu Talip hastalandı ve gün geçtikçe hastalığı şiddetlendi. Bunu işiten Kureyşli müşrikler, Ebu Talip hayattayken Muhammed'in himayesine çok gayret etmişti. Artık göç etme zamanı yaklaştı. Son vaktinde de olsa bir ziyaretine gidelim. Zira Hamza gibi eşi olmayan bir Arap merdanesi ve heybeti, pehlivanlığı ve korkusuzluğu güneş gibi meydanda olan Ömer Müslüman oldular. Her geçen gün Arap kabilelerinden insanlar gelerek bölük bölük ona tabi oluyorlar. Böylece Müslümanlar günden güne çoğalıyor ve sesleri alemi tutuyor. Bu vaziyete göre ya bizim onlara tabi olmamız veya cenk ve kıtale hazır olmamız icap etmektedir. Ebu Talib'e varıp durumu anlatalım da aramızı bulsun. Onun dinine taarruz etmeyelim. O da bizim dinimize saldırmasın düşüncesiyle Ebu Talib'in yanına geldiler. Ukbe, Şeybe, Ebu Cehl, Ümeyye bin Halef gibi tanınmış kimseler Ebu Talib'in yanına oturdular. Dediler ki, senin büyüklüğüne inanıyor, üstünlüğünü kabul ediyoruz. Bu sebeple sana asla muhalefet etmedik. Korkarız ki sen öldükten sonra Muhammed bizimle uğraşır. Husumet aramızda devam eder. Bizi barıştır da birbirimizin dinine taarruz etmeyelim. Ebu Talip Peygamber Efendimiz'i çağırtıp Kureyş'in bütün ileri gelenleri senden onların dinine karışmamanı rica ediyorlar. Bunu kabul edersen senin emrinde çalışırlar ve sana yardımcı olurlar dedi.
Alemlerin efendisi buyurdu ki, ey amca, ben onları ancak bir kelimeye davet etmek istiyorum ki o kelimeyle bütün Araplar onlara boyun eğerler. Arap olmayanlar da cizye öderler buyurdu. Kureyş eşrafına da, evet, siz bana bir kelime söylerseniz onunla bütün Araplara hakim olursunuz. Arap olmayanlar da size boyun eğerler. Ebu Cehl, olur, onu 10 misli olarak söyleriz. Neymiş o kelime? Dedi. Resulullah Efendimiz, La ilahe illallah derseniz ve Allahü Teala'dan başka tapmakta olduğunuz putları da kaldırıp atarsanız buyurunca müşrikler hemen, sen bizden bundan başka bir şey iste dediler. Peygamber Efendimiz, siz güneşi getirip ellerime koyacak olsanız bile ben sizden bundan başkasını istemem buyurdu. Müşrikler, ya Ebel Kasım, çok acayip bir teklifte bulunuyorsun. Biz senin hatrına riayet etmek istiyoruz, sen bizim hatrımızı hoş etmiyorsun dediler ve kalkıp gittiler. Onlar gidince Ebu Talip Peygamber Efendimiz'e, senin Kureyş'ten istediğin şey gayet yerindeydi. Doğru söyledin dedi. Amcasının bu sözü Resulullah Efendimiz'i ümitlendirdi ve Ebu Talib'in imana geleceğini anlayıp, ey amca, bir kere la ilahe illallah de, ta ki kıyamet günü sana şefaat edeyim buyurdu. Ebu Talip, halkın ölmekten korktu da onun için Müslüman oldu diyerek ayıplamalarından korkuyorum. Yoksa senin hatrını hoş ederdim diyerek nefsine ağır geldiğini söyledi ve hastalığının gitgide ağırlaşması üzerine vefat etti. Hazreti Hatice validemizin vefatı. Resulullah Efendimizin dert ortağı, 24 senelik hayat arkadaşı olan mübarek Hazreti Hatice validemiz de dert ve üzüntülerle geçen 3 senelik muhasaradan sonra hicretten 3 sene önce Ramazan ayının başında 65 yaşında vefat etti. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hatice validemizi kendi mübarek elleriyle defneylediler. Onun ayrılığından çok hüzünlendiler. Aynı sene içinde Hazreti Hatice validemizin ve amcası Ebu Talib'in vefatı Peygamber Efendimiz'i üzüntüye boğmuştu. Bundan dolayı bu seneye Senetül Hüzn yani hüzün senesi denildi. Hazreti Hatice validemizin vefatı sevgili peygamberimizi sarsmış ve haddinden ziyade üzmüştü. Çünkü en önce imana gelen ve Resulullah Efendimiz'i tasdik eden o idi. Ayrıca onun en büyük desteği ve teselli vereniydi. Herkes düşmanken o bütün kalbini açmış ve peygamberimizin muhabbetiyle dolmuştu.
Bütün malını, servetini, nesi varsa İslamiyet uğruna harcamış, sevgili peygamberimizin hizmetini görmek için gecesini gündüzüne katmıştı. Resulullah'ı hiçbir zaman üzmemiş, asla hatrını kırmamıştı. Peygamber Efendimiz bunu zaman zaman anlatır, böylece mübarek hanımlarının faziletlerini yad ederlerdi. Bir gün Hazreti Hatice, Peygamberimiz dışarıdayken onu aramak için çıkmıştı. Cebrail aleyhisselam insan kıyafetinde Hazreti Hatice'ye göründü. Hazreti Hatice validemiz ona Peygamber Efendimiz'i sormak istediyse de düşmanlardan olma ihtimalini düşünerek geri döndü. Sevgili Peygamberimizi evde görünce hadiseyi anlattı. Fahri Kainat Efendimiz buyurdu ki, senin gördüğün ve beni sormak istediğin o zatın kim olduğunu biliyor musun? O Cebrail aleyhisselam idi. Selamını sana bildirmemi söyledi. Şunu da sana bildirmemi söyledi ki cennette senin için incilerden yapılmış bir bina hazırlanmıştır. Tabi orada böyle üzüntülü, sıkıntılı, zahmetli ve külfetli şeyler bulunmayacaktır. Ebu Cehl taşı atamadı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en bahtiyarlarından olan eshabına bir benzeri daha bulunmayan sohbetler ederek onların kalplerini nurlandırırdı. Gelen ayeti kerimeleri izah eder, anlatılmayan, anlaşılmayan hiçbir şey bırakmazdı. Bu arada müşriklerin de imana gelmesi için toplandıkları yerlere gider, bıkmadan ve yılmadan imana davet ederdi. Bu duruma Ebu Cehl ile Velid bin Mugire çok kızar, bu gidişle Muhammed herkesi kendi dinine çevirecek, putlarımıza tapan kimse bırakmayacak derlerdi. Bir gün bu işi bitirmenin tek çaresi alemlerin efendisi olan sevgili peygamberimizi öldürmek olduğuna karar kıldılar. Ebu Cehl, Velid bin Mugire'yi ve Mahzum oğullarından birkaç delikanlıyı yanına alarak Beytullah'a geldi. O anda sevgili peygamberimiz namaz kılıyordu. Ebu Cehl eline aldığı bir taş ile hemen ileri atıldı. Habibi Ekrem ve Nebi-i Muhterem Efendimiz'e taşı vurmak üzere elini kaldırdığı an elleri havada hareketsiz kaldı. Hiçbir şey yapamadı ve şaşkına döndü. O haliyle geldiği yere gitti. Müşriklerin yanına varınca eli eski haline döndü ve taş yere düştü. Aynı taşı Mahzum oğullarından biri kapıp "Göreceksiniz, onu ben öldüreceğim" diyerek Peygamber Efendimiz'e doğru yürüdü. Yaklaşınca bir anda gözü kör olup etrafı göremez oldu. Bunun üzerine Mahzumoğulları hep birlikte sevgili peygamberimize doğru ilerlediler. Peygamber Efendimiz'e iyice yaklaştıkları an onu göremez oldular. Fakat mübarek sesini işitiyorlardı. Sesin geldiği yere yürüdüklerinde ses arkalarından, arkaya döndüklerinde ise önceki yerden gelmeye başladı. Aynı hale birkaç defa şahit oldular. Sonunda şaşkına dönüp Resulullah Efendimiz'e hiçbir şey yapamadan orayı terk ettiler. Bunun üzerine Allahü Teala ayet-i kerime gönderip mealen Onların önlerinden ve arkalarından set çektik. Gözlerini perdeledik. Artık göremezler buyurdu.